Bugün size sofralarımızın en sade ama en faydalı yeşilliklerinden biri olan maruldan bahsedeceğim. Çoğumuz salataya renk versin diye tabaklara koyarız ama aslında marul vücudumuz için adeta bir doğal koruma kalkanıdır. A B D Kanser Enstitüsü'nün önerilerine göre yeşil yapraklı sebzeler arasında marul ilk sıralarda gelir. Ancak şunu bilmek gerekir, her marul aynı değildir. Özellikle romaine marul dediğimiz uzun yapraklı tür diğerlerinden çok daha zengin besin içerir. Bir porsiyon romaine marul bin altmış I U beta karoten sağlar. Bu da günlük ihtiyacın beşte biri demektir. Üstelik marul lif açısından da zengindir, bağırsakları çalıştırır, kolon ve rektum kanserine karşı koruyucu etki gösterir. Ayrıca potasyum bakımından da oldukça değerlidir. Kalp ritmini düzenlemeye, tansiyonu dengelemeye yardımcı olur. Beta karoten vücutta antioksidan olarak çalışır. Yani hücreleri serbest radikallerin zararına karşı korur. Bu yüzden marul kalp hastalıklarının ve birçok kanser türünün gelişme riskini azaltabilir. Ama bir noktayı özellikle vurgulayayım. Marulun tüm bu faydalarını alabilmek için onu ağır soslarla boğmayın. Mayonezli, kremalı soslar faydayı sıfırlar. En iyisi salatanıza biraz limon sıkın ve az miktarda zeytinyağı ekleyin. Hem vitaminlerin emilimini artırır hem de doğal lezzetini korur. Unutmayın dostlar, bazen en basit yiyecekler en güçlü ilaçlardan bile değerlidir. Yeter ki doğru şekilde tüketelim.